Milliyet, güvenilir kadrosunu ve ilkelerini koruyarak otuz dokuz yaşına giriyor.
Bir gazete yayın politikasındaki devamlılıkla okurlarına güven vermelidir.
Güvenilir bir gazetenin ana ilkesi doğru haber, ciddi yorumdur.
Duyduğunu değil, doğruladığını yazmalı. İçte ve dışta saygın olmalıdır.
Hiçbir baskı yayın politikasını etkilememelidir.
Milliyet kadrosu bu ilkeler çerçevesinde sadece okurlarına karşı sorumluluk taşır.
Milliyet, Cumhuriyetimizin bütün kurumlarına karşı saygılı, Atatürkçü, laik bir gazetedir.
Milliyet bu nedenlerle saygınlığını korumuştur.
Milliyet bu nedenle basında güvendir ve basında güven olarak kalacaktır.
Onu seç, onu al, ona bak, onu gör. Bir dergi, bu bir dergi ve bir ayrıcalık.
Genç yaşayanların sıra dışı seçimi. Boom dergidir.
Gülen Boya Polisan. Türkiye'nin her yerinde.
Annesine hediye alan yetmiş yedi Y K M müşterisine bedava Kıbrıs seyahati.